Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Klişe girişimize yaptığımıza göre sizlere güzel bir haberim var. Aman da ne güzel bir haberim var hem de. Arkadaşlar e, şu an sabahın sekizi. Hiç uyumadım. Bir yandan ders çalışıyorum. Sabaha kadar çalıştım. Az çok bilenler var aranızda. O yüzden şu an bayağı bir saçmalayabilirim, kekeleyebilirim, konuşamayabilirim. Bunlar benim hiç takmadığım şeyler. Bayağı böyle kendimle dalga geçen bir insanım az çok. Aranızda bilenler, eski videolardan hatırlayanlar vardır. Şimdi öyle bir çekilişimiz var ki bugün. Uzun süredir abi balık gönder, abi balık, abi şöyle, abi böyle diyenler vardı. Beklediğiniz bir çekiliş arkadaşlar. Bu videoda size ufak bir şey anlatacağım. Yeni gelenlere de hatırlatacak olursak bu kanalın Hepsi Bitki nokta center adında bir bitki sponsoru var arkadaşlar. Az çok şimdi çekiliş videosu deyince zaten çoğunun aklına gelmişti, abi bak Hepsi Bitki nokta center yine bir hediye gönderecek diye, ya da benim anlatacaklarımdan aa bak yine Hepsi Bitki nokta center diyecek diye. Çoğunun aklında. Gerçekten bu kanalda uzun süreli sürekli olarak çekiliş yapıyorlar. Bunun yanında da kalmıyor. Bu kanalın izleyicilerine, bu kanalın izleyicileri <laughs> oldukları için Hepsi Bitki nokta center web sitesinde bitkisinden, su düzenleyicisinden, gübresinden, sıvı gübre, katı gübre, işte akvaryum malzemeleri, akvaryum aksesuarları, balık yemleri gibi birçok şeyde indirim yapıyorlar. Haberiniz olsun. Yine kendilerinin e, güzel bir çekilişiyle karşınızdayım. Hemen çekiliş şartlarına geçeceğim. Bunu anlatmak istiyorum özellikle. Bu zamana kadar birçok çekilişimiz oldu. Çekilişlerimde benim size ilk mottom her zaman ne oldu? Sizleri yormayacağım. Çekilişin şartları şu ve şu. Çok basit şartlar istedim. Hatta çekilişe aman bir tane yorum yapsanız yeter. Kendinizi yormayın bile dedim. Bunu zaten şahitsiniz, biliyorsunuz. Bu çekilişte sizlere farklı olarak yine ekstradan özel tür lepistesler de gelecek. Hatta özel tür lepistesleri kendiniz seçeceksiniz. Ben şu türü beğendim, bu türü istiyorum diyeceksiniz ve alacaksınız. Sonrasında e, farklı bir canlı doğuran türü gelecek. Şimdi çekilişin şartlarına geçeceğim. Biliyorum sabırsız kitle bir an önce onu bekliyor. Fakat size anlatmak istediğim bir şey var. Sizlerden bir ricam var bu konuyla alakalı. Bu zamana kadar çoğunlukla Hepsi Bitki nokta center sağ olsun sponsor oldu ve sürekli sizlere bir şeyler gönderdik. Sizlere yeri geldi muhabbet kuşu gönderdim. Yeri geldi balık gönderdim. Yeri geldi bir şey ürün gönderdim. Yeri geldi tişört gönderdim. Sağ olsunlar ben gönderdim diyorum ama bunların hepsini emek veren, sizlere hazırlayan ve gönderen insanlar sayesinde oldu bu. Ben sadece böyle bir şey vardı, aldım sizlere sunmaya çalıştım. Yani gönderdim dediğimde yanlış anlaşılmasın. Ve bu süreçte arkadaşlar hep kuralım şu oldu: sizleri yormamak. Yorum yaparken bile baktım ki insanlar fazla fazla yorum yapıyor. Dedim ki durun, yorulmayın. Bir yorumunuz yeterli. Olabildiğince sade şartlar koydum. Bu yüzden de bir defaya mahsus sizden bir hakkımı kullanmak istiyorum. Sizlere bu defaki çekilişte birkaç şey isteyeceğim ama korkmayın, zor şeyler değil. İsteme nedenimi söyleyeyim. Ben bu kanala başladım başlayalı. Hani ben kimim? Ben daha neyim ki? Buraları zaten ayrı bir mesele de. Böyle yanlış anlaşılacağım diye çok tırsıyorum bu tarz şeyler, hassas konularda. Olabildiğince video atan, emek veren, bir şeyler yapmaya çalışan insanları sizlere göstermeye çalışıyorum. Gerek böyle Toplulukta paylaşıyorum, Instagram'da paylaşıyorum, gidip özelden kendileriyle konuşuyorum. Çünkü bu benim sevdiğim bir şey. Yani ben burada bir şey paylaşıyorsam, izleniyorsa diğer insan da izlensin. Ne olacak yani? Ben hep böyle düşünmüş bir insanım. Ha bu süreçte kurnaz insanlarla karşılaşmadım mı? Karşılaştım. Kanalda ya bu adama gerçekten bir şeyler yapıp hani ben de göstermeye çalışayım elimden geldiğince dediğim ve mesela bir örnek vereyim. Normalde bunları anlatmayacaktım ama canlı yayında geldi. Sen de benim kanalımı tanıtmadın falan böyle yazınca dedim tamam yok. Bu ben bunu tanıttığımda bu adamın kanalına insanlar giderse ben kötü hissedeceğim. Çünkü o adam orada mutlaka bir yamuk yapacak. Bu yüzden olabildiğince seçici davranmaya çalışıyorum. Emek verenleri, sohbeti olanları, videosunda böyle anlatımıyla, samimiyetiyle gerçekten izlerken keyif alacağınızı düşündüğüm insanları listelemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Bu benim mutlu eden bir şey. Yani başkası yapmak zorunda değil. Tamam, uzatmıyorum daha fazla. Arkadaşlar bu çekilişte bu yüzden bazı kanalları göstereceğim sizlere. Tamam mı? Bu konuda bir anlaşalım. İlk defa sizden bu hakkımı istiyorum. Bu yüzden beni anlayışla karşılayacağınızdan hiç e, kuşkum olmadı. Şimdi çekilişte neler gelecek sizlere onu bir anlatayım. Ardından da hemen şartları sıralıyorum. Hepsi bitki nokta center'dan aranızdan üç kişiye altmışar lira değerinde, yani toplamda yüz seksen liralık hediye çeki gelecek. Aranızdan üç kişi altmışar liralık değerindeki hediye çekini hepsi bitki nokta center'dan kullanabilecek. Bu bir. Severek takip ettiğim Trakyalı Akvarist kanalı. Kendisine ulaştım. Çok da sevdiğim bir abimdir. Hani gerçekten anlatım tarzıyla zaten kendimi yakın hissederek yazdım kendisine. Uzun zamandır takip ediyorum. Sağ olsun kendisi de yorumlarını hiç esirgemiyor bu kanaldan. Dedim ki böyle böyle bir e, çekilişim var abi ve ben bu çekilişlerde olabildiğince insanlara sevdiğim kanalları göstermeye çalışıyorum. Kendisi de çekiliş şartı olarak koymamı değil de daha çok böyle kanalımı göster, arzu eden olursa gelsin ben zaten hediye veririm dedi. Kendisi de sizlere aranızdan bir kişiye üç çift özel tür lepistes hediye edecek. Türü de gidip kendiniz seçebileceksiniz. Kanaldan hangi türünü beğenirseniz o türden alabileceksiniz.
Değerli Akvaryum Odası takipçileri, hepinize Edirne'den selam. Ben de Trakyalı Akvarist adıyla bilgim dahilinde YouTube'da paylaşımlar yapıyorum. Sağ olsun Rafet Hocam. Abi senin kanalın da daha fazla akvaryum severe ulaşmasını isterim. İlk yapacağım çekilişte senin kanala abone olma şartını koymak isterim dedi. Kendisi çok ince düşünmüş. Teşekkür ederim. Ama ben dedim Rafet Hocam bu hobi işi, gönül işi. Şart olarak koymayalım. Siz tavsiye niteliğinde yayınladığınızda girip kanalıma beğenenler zaten kendiliğinden abone olurlar dedim. Ve sonuçta bu video çıktı ortaya. Ben de evde bir akvaryumla başladım. Ardından evde on üç tane akvaryum olunca dedim ki böyle küçük çaplı bir yerde kendime eğlence yeri kurayım. Öyle öyle derken şu anda da yirmi farklı özel tür lepistes üretiyorum. Ve öğrendiklerimi, tecrübe ettiklerimi de YouTube kanalımda paylaşıyorum. Kanalımı ziyaret ederseniz sevinirim. Zaten paylaşımlarım size hitap ediyorsa abone olursunuz diye tahmin ediyorum. Sizlerle tanışmama vesile olduğu için Akvaryum Odası Rafet Hocama bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Eğer o da uygun görürse onun yapacağı çekilişte çıkacak bir talihliye gönderim yapabileceğim özel tür lepisteslerden bir kişiye üç çift hediye etmek isterim. Kazanan talihli kişinin de hangi lepistesleri seçebileceğini görmesi açısından kısaca burayı ekleyeyim. Hepinize sağlıklı, bol yavrulu, keyifli hobiler dilerim. Hoşçakalın.
İkincisi de bu. Üçüncüsü de daha önce sizlere Abesha Pets diye bir kanal göstermiştim hatırlarsanız ve kendisi sizlerden bir kişiye muhabbet kuşu göndermişti ve özel tür lepistes göndermişti. Galiba Furret diye hatırlıyorum. Yine kendisi de sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Ee, Abesha Pet Shop'tan da size bu defa canlı doğuran Molly gelecek arkadaşlar. Balon Molly güzel bir canlı doğurandır. Bayağı da dayanıklıdır. Lepisteslerden daha sağlam ve daha dayanıklıdır. Çünkü iridir. Balon Molly zaten aranızda bilenler var. Abesha Pet Shop'tan bir kişiye üç dişi bir erkek oranında canlı doğuran Molly balığı hediye gelecek. Sonrasında da iki kanal var arkadaşlar. Bu kanallardan bir tanesi aynı yaşadığım şehirde yaşayan bir dostum, bir kardeşim. Ona ben ısrarla kanal açtırdım.
Balık Yuvası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Yeni başladık işe ama çok tecrübemiz var. Bu kanalda bütün tecrübelerimizi sizlerle paylaşacağız. Hemen kısaca neler mi yapacağız? Hemen anlatalım. Arkadaşlar sizlerle beraber bu kanalda sıfırdan akvaryumlar kuracağız. Bu kurumlarda nelere dikkat etmeliyiz? Bunları tek tek konuşacağız. Lepistes ve Vatos akvaryumları sıfırdan nasıl kurulur? Nelere dikkat edilmeli? Bu akvaryumlara neler konulmalı? Neler konulmamalı? Hepsini tek tek hep birlikte konuşacağız. Bütün akvaristlerin, bütün hobi severlerin en büyük sorunları, hastalıklar ve bu hastalıkların tedavileri. Hepsini tek tek detaylı detaylı birlikte paylaşacağız.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno
Biri de e, çok sonradan tanıştığım, bizim takipçimiz olan ve benim ısrarlarımla akvaryum videosu atmaya başlayan bir dostum. Birincisi arkadaşlar, önceki kanal adı Kaptan Miço'ydu. İster Kaptan Miço yazarak da bulabilirsiniz, ister Lepistes akvaryum yazarak da bulabilirsiniz ki ben zaten açıklama kısmına bunları koyacağım. Hepsini merak etmeyin.
Videoyu çok kısa süreliğine durduruyorum. Hepinizden özür dileyerek öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Osman. YouTube Lepistes Akvaryumu isminde bir kanalım var. Hepinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi on beş ve iki yüz elli litre olmak üzere iki tankım mevcut. Önümüzdeki haftadan itibaren özel tür olan Red Dragon Lepisteslerim bu kanalda olacak. Hepinizi kanalıma davet ediyorum. Şimdi videoyu izlemeye devam edebiliriz.
Quel
Siz bu videoyu izledikten hemen sonra hemen bir yorumlara inin, sabitlenmiş bir yorum var benim. Orada tek tek linklere tıklayıp abone olup takip edebilirsiniz. Yani çekilişin şartlarını oradan direkt yapabilirsiniz. Kanalları söyledim. Gelecek ürünleri, gelecek hediyeleri, alacağınız hediyeleri de söyledim. Gelelim çekilişin şartlarına. Çekilişin şartlarını dediğim gibi hemen yorum kısmına ben sabitledim. Direkt linkten tıklayıp tek tek hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi birincisi, bu biraz farklı bir çekiliş olacak dediğim gibi şartları ilk defa sizden bu hakkımı istediğimi söyledim. Birincisi Instagram'dan hepsibitki nokta center hesabını takip etmek. Diğer bir şartım Instagram'dan bu kanalın Instagram hesabını akvaryumodasi nokta youtube Instagram hesabını takip etmek. YouTube'dan Trakyalı Akvarist YouTube kanalına abone olmak, Abesha Pets YouTube kanalına abone olmak, Balık Yuvası YouTube kanalına abone olmak ve Lepistes Akvaryumu kanalına abone olmak. Arkadaşlar bu defa kanalın yorum kısmına değil de Instagram'dan ben şimdi bir post paylaştım. Siz bu videoyu izlediğinizde orada duruyor. O postu beğenmek ve üç arkadaşınızı yoruma bir defa. Bakın öyle defalarca vay şans arttırır, vay şunu, hiç gerek yok. Bir defa üç arkadaşınızı etiketlemek yeterli. Çünkü şart arttırır olayına girince insanı ben hak yemek gibi görüyorum. Birisi bir tane yorum yapıyor. Belki vakti yok. Bir on yorum yapıyor. Biri başka bir şey yapıyor. Hiç gerek yok. Bir defa üç arkadaşınızı etiketlemeniz yeterli. Diğer insanların haberi olsun. Dediğim gibi ilk defa sizden böyle bir şey istiyorum. Umarım bana bu konuda kızmazsınız. Çünkü bu benim bir hakkım ve bu hakkımı bir defa kullanıyorum. Bu konuda beni dediğim gibi anlayışla karşılayacağınıza inanıyorum. Sabahın körü valla gözümün biri kapalı biri açık. Şu ana kadar umarım konuşabilmişimdir. Bu kadar dostlar. Şimdi e, o zaman bu çekiliş videosu böyle olsun. Heh, unutmadan şunu da söyleyeyim. Şimdi dostlar bu kökleri ben gönderim yapacağım. Bunları almak isteyen olursa bana Instagram'dan ulaşabilirler. Bunların ekstra videosunu çekeceğim ben, merak etmeyin. Görünüşleri, yapıları, oyukları, özellikle vatoz besleyenler varsa lepisteslere de gerçekten doğal antibiyotik. Bunların faydalarını anlatacağım ben. Neden kök olmalı bir akvaryumda. Bunları ben çok çok eski izleyicilerim bilir. Gidip toprağın altından kendim çıkarttım bunları tek tek. Bunları sizlere anlatacağım. Biraz daha bunların videoları da gelecek. Şimdi bunları da ekstradan sizlere göstermek istedim. Dostlarım şimdi ben gidiyorum. Uyumak yok bugün. Şimdi yeni videonun montajı vesaire de var. Şimdi o çok işim var benim. Bayağı bir işim var bugün. Ben gidiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız sevinirim. Sonraki videoda Cuma günü tekrardan buluşmak dileğiyle. Cuma'ya buluşuncaya kadar lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.